Şu an Sinop merkezdeyiz. Tam orta göbekte birçok tabela var zaten. Bakın gezeceğiniz yerin birçoğu yeri burada. Gezecek yerin birçoğu yeri burada. Mesela Yeşil Türbe, Fetih Baba Mescidi varmış. Meydan Kapı Camii, Alaaddin Camii, Candaroğlu Türbesi, Pervane Medresesi. Hepsi birbirine yakın görünüyor. İnşallah buraları gezeceğiz. Hemen zaten cezaevi de hemen arkamızda kalıyor. Bir taraftan da Sinop sokaklarını çekeyim dedim. Evet, bugün Arefe günü. Yarın Kurban Bayramı. Evet sevgili dostlar. Burası Sinop Keten Müzesi. Kuş Üzümü Konağı Keten Müzesi. Evet. Keten tarlası. Bak bunlar da yabantı, dirgen. Keten nasıl oluşuyor? Burada göreceksiniz. Keten tohumlarını. Bunlar keten tohumu.
Hoş değil mi? Ya bunlarla baksana. Bunlarla bak.
Bak o musluklara sardığımız ketenler bunlar.
Baba çok güzel.
Dirgen, orak. Aa, bizim zamanımızda bunu kullanırdık biliyor musun? Şey yaparken, şey yolarken, ekin yolarken, buğday falan yolarken. Evet, keten tarlası. Ne kadar güzel görünüyor. Keten takılarını bile yapmışlar mübarek. Evet. Bu da keten ipi. Yün eğirme makineleri. Keten tohumlarını ip yapma makineleri işte. Teyzemiz nasıl yapıyor bakın.
Baştan ayağa kadar keten kullanılmış. Başa takılan nezle işlenmiş, onun üzerine takılan bülbül dediğimiz bölümcükten dokunan başörtüsü var.
Ketenden halı kilim dokuma makinesi. Ketenden yapılan malzemeler. Pamuk gibi zaten çok şey oluyor. Teride çekiyor kıyafetleri. Ketenin aynı pamuk gibi oluyor. Pamuklu gibi oluyor. Peşkir. Yani bir nevi havlu.
Aa, çıkmış.
Gömlek yakası.
Gel gel bak ne kullan.
Yıkanmış ham keten. Jabu keten kumaş. Aerobin keten kumaş. Bunlar ketenden yapılmış. Ayakkabı, çanta, cüzdan, takılar, keten tohumu yağı. Burada kumaş oluşturabiliyorsunuz.
Durun ben de.